Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim, gayet iyiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Höyük yani hepsi yapay bir şey.
Tepe anlamını.
Yani bir tepe ama doğal bir şey yok.
Evet, altında değil.
Bitmedi, daha ileri tekrar. Zaten kerpiçler çok uzun zaman sürmüyor.
Temizlemeden üzerine bir daha yaptılar.
Evet.
Bir daha yaptılar. Bir daha yaptılar.
Mimari yapı evresi var. Biz bu sene 6.'yı bulduk en aşağıda, 1 metre altta. Bunu basitçe anlatayım. Burası çukur tabanlı yapılar aslında. Bunlar barınaklar, yapının duvarı ve yapının defalarca sıvanmış taban seviyeleri. Bunlar erken Neolitik, yaklaşık günümüzden işte 9000, 8500 yıl öncesine ait bir yapı kalıntısı. Daha sonraki dönemlerde höyük yükseldikçe höyüğün konisi daralıyor. Daraldıkça da insanlara farklı, daha geniş alanlar. Bunlar sonraki dönemlerin tahribatı. Burada çok belirgin. O nedenle burada sadece yapının kalıntılarını, yapının parçalarını buluyoruz. Ama ileriki yıllarda iç kısma geçersek daha canlı, bütünsel bir Neolitik ve Mersin'in tarih öncesinin çok zengin olduğunu bu kısa da olsa 3-4 senelik bir araştırmada anlaşıldı.
Bambaşka bir yerleşim bulunuyor. Kale olarak. Yani dışında, etrafında, yerleşim etrafında bir sur. Bu duvar kazarken gördük ki yukarıya gidiyor ve basamak olarak.
Seramik de çıktı şansına.
Ondan sonra gerçek duvar kesme taşlar ile yapılmış.
Kesme taşı, evet.
Çok güzel, inanılmaz güzel bir kalite göreceğiz.
Kemer var burada.
Şimdi onun önünde, yani bu milattan önce 5000'de yapıldığı için kaç kişi çalıştı, ne zaman, evet, bir şey gösteriyor yani bir güç, merkezi bir güç olmaya başladı.
Büyük imalat.
Ve içinde çok önemli şeyler. Bir ortadaki salonda hiçbir şey yok. Yani bir parça seramik bile yoktu. Boş. Burada başladı. Milattan önce 4500'de. Çok acayip ve Tiyatrodan herhangi bir gösteriş şeyden bence bu çok manası yani.
Evet. Gerçeğine uygun.
Evet, uygun fakat biraz değişik oldu.
Orijinaline uygun.
Tezgah aldıkları.
Tezgah, işte.
Evet, çok yani 50 tane tezgah, dokuma aletleri. Yani her odada bir üretim, değişik bir üretim gösteriyor.
Dönemin eski kazılarda tespit edildi ve bu yeni kazılarda bu askeri iki küçük oda. Bu 1500 milattan önce.
Konumlu ve kilisenin yanında bir küçük bir köy ve etrafında bir sur duvarı. Buradan görüyorsunuz bir duvar buradan, bu taşlar. Aşağıda
Güzel.
saray, güzel bir yerde.
Arkeolog gözüyle bakıyorsunuz.
Yani kusura bakmayın siz.
Şimdi biz höyüğün en üst tabakalarındayız. İki kat Orta Çağ'ın iki tabakasını çıkardık bu yıl. Bir şey çıkardık, maden işliği, bol miktarda demir curufu ve kireç taşlı bir taban.
Hmm. Evet.
Onun altında onun 12-13. Yüzyıllara milattan sonra tarih en son tabakasına ulaştık. İlk defa bir mimarisini biliyoruz. Orta Çağ tabakaları ve üzerine yapılan park çalışması nedeniyle Demir Çağ 1. bin tabakaları yoktu ne yazık ki. Ama biz de ne yazık ki 800'e kadar, milattan önce 800'e kadar şey yok. Buranın yerel seramiği gibi. Bu onun tamamlayacağız. Birini yıkadık, öyle baktık. Çok güzel kaselerimiz var.
Kale kullanımı bitiyor ve sonra daha açık bir şekilde belki kervan yeri, yani ticaret noktası. Deniz ticareti.
Dönemimiz yani milattan önce 8. yüzyıldan itibaren deniz ticareti çok önemli. Daha sonra
Bir de zaten amforalar çıkıyor yani.
amforalar, çok büyük küpler çıktı. Onları tamamlamak üzere kazı evine götürdük. Evet.
Böyle bir yere biz anlatamıyoruz. Anlatamamışız bugüne kadar.
Evet.
Yani bundan sonra da zaten anlatmaya gayret edeceğiz.
28 sene. Evet.
Onun için buradayız.
Başkanım, siz çalıştınız mı arkeoloji?
Gölge yapıyorsunuz İbrahim.
Çalışmalarında bulunmadık ama
Dikkat gerektiren bir şey. Evet.
toprakla uğraşmakla bundan uğraşmak çok farklı değil, değil mi? He?
Aşağıda eski tarım, yani yani deneysel arkeoloji ve Yumuktepe ile bağlantı bir köprü.
Seçilmiş değil. Seçilerek
Signora Isabella Caneva'dan hocamız çok uzun yıllar burada çok değerli, önemli çalışmalar yaptı ekibiyle. 28 yıllık bir 29 yıl bitti ve artık emekli olacağım diyor ama tabii artık o Mersinlerin fahri hemşerisi.
29. Evet.
Mutlaka ülkesine zaman zaman İtalya'ya gidecektir ama burada da kendisi bulunacak ve bize bazı katkılar da sunacaktır. Çünkü çok önemli bir birikim var Caneva'da, hocamızda. Çok önemli projeksiyonlar yapma peşindeyiz. Yani böyle bir değeriniz var. Aslında burada Mersin tarihinin kompakt hali var. Yani bir bütün halinde Mersin tarihini şu ana kadar 9000 yıl öncesini konuşabiliyoruz.
Başladı.
Burada ve kesintisiz. Önemli olan bu. Kesintisiz, yani 9000 yıl önce tespitlere göre, şu ana kadar olan tespitlere göre başlayan buradaki yaşam katman katman şu ana kadar da 33 katman tespit edilmiş. Her döneme ait farklı yaşam biçimleriyle burada tespit edilmiş. İnsanların kullandıkları malzemelerden tarımsal üretimde kullandıkları tohumlara kadar burada bunların tespiti yapılmış. Bunlar çok önemli, çok değerli kaynaklar ama şunu söylemekte yarar var tabii ki. Bunu üzülerek de ifade etmek isterim. Kentin belediye başkanı olarak böyle bir değerin uzun yıllardır böyle kendi haline, kaderine terk edilmesini de açıkçası üzüntüyle karşılıyorum. Biz onun için çok süratli bir şekilde burada Arkeopark projesini hayata geçirmek için kolları sıvadık. Bugünkü buradaki ziyaretimizin aslında sebeplerinden bir tanesi de o. Artık bu projeyi hayata geçirmek, ete kemiğe büründürmek, çok kısa süre içerisinde burayı usulüne uygun bir şekilde düzenleyerek farklı tabii ki dokunuşlar yapacağız. Bu konuda önemli, değerli projeler de yapıldı. Tabii ki Koruma Kurulu'ndan da gerekli izinleri aldıktan sonra da hayata geçireceğiz. Sadece aslında Mersinlere böyle bir değeri sunmadan ziyade dünyanın, insanlığın hizmetine, insanlığın bilgisine burayı açma peşindeyiz.
Yumuktepe'nin özelliği çok uzun süre bir yerleşim aynı yerde olduğunu gösteriyor. Uzun deyince 9000 yıllık bir yerleşim. Yani bu başka bir örnek yok benim bildiğim kadar. Ya da var ama o kadar komple, o kadar kesintisiz bir seri göstermiyor. Bir de özel yerleşim. Yani her katmanda değişik bir sistem, yaşamak sistemi vardı. Özellikle bir dönemde kale olarak kullanıldı. Bir dönemde ticaret merkezi olarak kullanıldı. Başka bir dönemde kilise ve monastır olarak kullanıldı. Yani her dönemde bize ekonomi, kendi ekonomi ve politik durumu gösteriyor.
Başkanım burada var, bakmak isterseniz. Şunlar üzüm çekirdeği.
Üzüm çekirdeği.
Şu bezelye veya nohut olabilir. Bunlar mercimek veya buğday.
Karbonlaşmış.
Evet, karbonlaşmış.